Çaykur Rizespor'umuzun da katılacağı TURKCELL Kadın Futbol Süper Ligi'nde gruplar ve fikstür belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde yapılan kura törenine Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili ve İcra Kurulu Üyesi Ali Düşmez, TURKCELL Kurumsal İletişim Direktörü İsmail Özbayraktar, Türkiye Futbol Federasyonu Futbol Gelişim Direktörü Oğuz Çetin'le kulüp temsilcileri katıldı. TURKCELL Kadın Futbol Süper Ligi'nde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu on sekiz Aralık'ta başlayacak. yirmi dört takımın on ikişerli iki grupta çift devreli lig usulüne göre mücadele edeceği ligde normal sezon dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Kulübümüzü temsilen Yönetim Kurulu üyemiz ve Kadın Futbol Şube Başkanımız Hüseyin Uzun ve Burcu Eken'in katıldığı kura çekimi sonrası B grubunda yer alacak olan takımımızın gruptaki rakipleri Gaziantep A L G Spor, Adana İdman Yurdu, Dudullu Spor, Fatih Karagümrük, Galatasaray Hepsi Burada, Hakkari Gücü, İlkadım Belediye, Kayseri Spor, Konak Belediye Spor, Sivas Spor ve Trabzonspor olacak. on sekiz on dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihlerinde oynanacak ilk hafta maçları ise şu şekilde: Galatasaray Sivas Spor, Fatih Karagümrük Çaykur Rizespor, Hakkari Gücü Kayseri Spor, Bitexen Adana İdman Yurdu Trabzonspor, Konak Belediye Spor, A L G Spor, İlkadım Belediye Dudullu Spor. Grup müsabakaları sonunda ilk dört sırayı alan takımlar playoff turunda yer alacak. Playoff'lar çift maçlı eleme sistemiyle oynanacak, final ise tek maç olarak yapılacak. Şampiyon takım ülkemizi UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde temsil etme hakkı kazanacak. Gruplarda son dört sırayı alan takımlarsa play-out karşılaşmaları yapacak. Çift maçlı eleme sistemiyle oynanacak bu müsabakalar sonrasında dört takım TURKCELL Kadın Futbol Süper Ligi'ne veda edecek.